Hocam merhaba. Sabri Hocam. AdraFest dün başladı. Bugün mükemmel bir şekilde devam ediyor. Bize biraz bahseder misiniz?
AdraFest Adramytteion Festival Akademisi ve üçüncü kez düzenleniyor. 3 ve 12 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek.
Evet.
Kültürel mirasa, aynı zamanda ekolojik duyarlılığa ve toplumsal sorumluluğa yönelik olarak bunların müzikle buluştuğu ve uluslararası temayla birlikte de paydaşlarımız, sanatçılarımız, sanatseverlerimiz ve AdraFest gönüllülerimiz olarak da böyle bir kolektif bir girişim, sanat girişimi olarak da güzel bir model olarak bölgemizi tanıtmak için var olan bir yapı ve etkinliklerimize de devam ediyoruz.
Harika. Çok teşekkürler. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Sizden tarihi bilgilerini alalım.
Tabii ki yani çok eşsiz, çok özel bir coğrafyadayız ve kültürel anlamda da az araştırılmış bir coğrafyada. Adramytteion Araştırmaları ekibi olarak biz 14 yıldır sahadayız, farklı üniversitelerden, ilgili branşlardan, hocalarımızla başta Körfez'e ismini veren Adramytteion olmak üzere ki Ören Mahallesi altında koruya geliyor su rezervini ve çevre sahasında özellikle Körfez'in güney kesiminde 200'e yakın noktada tespitlerimiz, belgelerimiz oldu.
Evet.
14-15 yıldır bizim sahada biriktirdiğimiz bilgilerle bu sahanın yalnızca bilimsel anlamda değil, bir destinasyon değeri olduğunu görmenin heyecanıyla farklı arayışlar içerisinde olduk. Derneğimiz bu anlamda birçok farkındalık projeleri sürdürdü ve en anlamlısı da işte bu üçüncüsünü düzenleyeceğimiz AdraFest. Cihat Aşkın Hoca'nın sanat yönetmenliğini üstlendiği, Hakan Hocamızın, Sabriye Hocamızın, Mesut Hocamızın emekleriyle gerçekleşen bir anlamda buradaki bu kültürel değere ses olan, o farkındalığı yaratan ve destinasyon değeri gördüğümüz noktalardaki projelerimizin de hayata geçmesi için çok önemli katkıları olacağına inandığımız yine bir gönüllü oluşum AdraFest.
Hı hı. Harika. Harika.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız bugünlerde.
Çok teşekkürler.
Evet.
Harika. Hocam şimdi Hakan Hocam'a dönmek istiyorum. Hakan Hocam, sanatsal olarak nelerimiz var? Nelerle karşı karşıyayız?
Bugüne kadar 29 konser gerçekleştirdi AdraFest.
Harika.
Hedefimiz bu yılda 11 konserle birlikte 3 yaşını doldurmuş AdraFest'in 40 konserini tamamlamış olmak.
Hı hı.
Yeni kültür alanları yaratmak bizim için çok çok önemliydi ve şu an arkamda alkışlarını duyduğunuz <laughs> bu konserleri tarihi bir şey Bir nokta koymuş oluyoruz ve İGA Madra Jeopark Müzesi'nin ilk konserini gerçekleştiriyoruz.
<laughs> Harika. Doğrudur.
Bu şekilde olabildiğince alana dokunmaya çalışıyoruz. Günlük yaşantının seslerine karışmaya çalışıyoruz. Cihat Aşkın hocamızın sanat yönetmenliği gerçekten bu bölge için çok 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 değerli. Çünkü dünya sanatçılarını, çok önemli dostlarını Balıkesir'de tanıştırıyor.
Hı hı.
Ve Mesut Çaşka dostum da şu an sahnede. İkinci keman olarak Adra Quintet'in bir üyesi.
Evet.
Mesut hocamla birlikte bu sanatsal yönü Cihat Aşkın hocamızın yönetimiyle sanatçılarımızı Balıkesir'de tanıştırmaya çalışıyoruz. Rönesans Kuartet konserleri olacak.
Hı hı.
İzmir Opera Bale'nin sanatçılarından oluşan İzmir Klarnet Kuartet'i ağırlayacağız. En son 12 Ağustos'ta çok değerli bir gene Cihat Aşkın hocamızın dostlarından oluşan bir konserimiz olacak Burhaniye Meydan'da. Esra Kayıkçı Hanımefendi'yi ağırlıyoruz. Birkaç projemiz daha var. Bunları zaten Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz.
Harika. Instagram adresimiz nedir hocam?
AdraFest. <laughs>
AdraFest, harika. Çok teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ederiz ilginiz için.
Biz devamını tekrardan bekliyoruz.
Çok teşekkür
Hocam merhaba.